Abi ben Tekno seni yenmeye geldim demiş bana. Benim klanımdaki çocuk.
Bu sefer de kardeşinle emoji vs atacaksın abi.
Bunlar var mıydı ya?
Kardeşin sana kafa tutuyor şu an.
Haydi ortalık karışır. Tekno sen hain bir insan değildin kardeşim. Sen bir güzel bir kardeşimizdin. Ne oldu, hayırdır inşallah.
Bu sefer işler değişti.
Bana şunu söyle.
Seni yenmek istiyorum.
Seni kim tuttu?
Sen... <laughs>
Sevmeyenimiz var eyvallah, sıkıntı yok. Kaç yıldır benim yanımdasın, tamam mı?
Evet abi.
Mehmet Uğur'a kafa tutulmayacağının farkında değil misin?
Evet abi. Sen bizi yenemezsin.
Güzellik yapıyorum bak, sizi böyle fantezili bir şekilde öpeceğim. Önce full X-Suite'lerin olduğu, full silahların olduğu, full arabaların olduğu bir hesaba gireceğim geleceğim, tamam mı?
Evet. <clears throat>
Daha sonra da full nadirlerin olduğu bir hesaba gireceğim.
Fark etmiyor.
Size iki tane hesap getireceğim.
Fark etmiyor abi.
Oğlum ne oluyor kanka, siz kimleri
Ya Mehmet Uğur'u bugün yeneceğiz
Gel bana da gel.
çağırıyorsunuz?
arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Mehmet Uğur'u bugün yeneceğiz. Bugün göstereceğiz kimin daha iyi olduğunu.
<laughs> Ortalık çok fena karışıyor.
Rahat olun yani. Relax.
Selamın aleyküm.
Şey diyeceğim.
Evet.
Şimdi şöyle.
Senin tarafa geçebiliyoruz mu abi?
26 yaşındayım ve hayatımda harbiden çok büyük hainlikler gördüm, nankörlükler yaşadım. Yine bugün o nankörlüklerden birini yaşadım. Allah belasını vermesin, beni salmıyorlar. Arkadaşlar başlıktan da okudunuz, güzel bir ihanete uğradık. Eyvallah eyvallah. Bize ihanet edenler bir gün geri dönecekler ama orada biz olmayacağız. Bak bunu kafamdan uydurdum. Vallahi Google'a bakmadım. Şimdi ben normal rutinimde oyuna girdim, tamam mı? Kendi kendime takılıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Geldim her zamanki gibi istek kutusuna bakayım dedim. Bak istek kutusuna bakar bakmaz Allah senin belanı vermesin çocuk. Memo X Deccal diye bir tane kardeşim, abi ben Tekno seni yenmeye geldim demiş bana. Ki bu Tekno'yu da diğer videolardan, lobi troll videolarından bilen bilir. Benim kardeşim, benim klanımdaki çocuk. Allah senin belanı vermeye size, ben sana ne yaptım? Adam bize hainlik yapıp abi ben Tekno seni yenmeye geldim diye bir tane hesap bulup o hesapla bize kafa tutmaya gelmiş. Hemen hesabı sizlerle birlikte bir inceleyelim. Ben daha öncesinden de inceledim. Hesap usta koleksiyoncu, M4'ler falan filan burada dizmiş, arkasında spor arabalar. Bakalım bizi ne yapacak? Yani yenebilecek mi? Bunlar da her şey olabilir. Her şey olabilir. Sıkıntı yok. Mehmet Uğur'da çare tükenmez. Yenildiğimiz gibi yenecek bir hesap getiririz biliyorsunuz. Rahat olun, siz sadece keyfinize bakın. Mehmet kardeşiniz yanınızda. Ama videoya geçmeden önce sizler şöyle güzel bir beğeni bırakırsanız videoya beni tekrardan gaza getirmiş olursunuz. Bu video çok ekstra bir video olacak. Bak hainlik yaparsın, hiçbir şey yapmam. Ama hainlik yapıp geri dönüp kafa tutarsan ağzına sıçarım tek. Bugün Tekno'yu kendi hesabımla da yensem 2 tane 97 seviye koleksiyonlu hesap ayarladım. Gideceğim o 2 tane 97 koleksiyonlu hesaba girip bunlara oyunu dar edeceğim. O kadar da net konuşuyorum. Hızlı bir şekilde siz like'larınızı atın. 1 milyon aboneye doğru da abone olduktan sonra şunun isteğini bir kabul edelim. Oyunda mısın ulan sen? Oyunda 5'e 8 eşleşiyor. Bakalım bir lobisine gidelim, başımıza neler gelecek. Gel bakalım buraya Tekno. Gel bakalım buraya. İstek atmadım mı la ben? Hah.
Alo.
Selamünaleyküm.
Mehmet abi ne yapıyorsun ya?
İyidir Tekno.
Aleykümselam.
Hayırdır inşallah, bir mesaj atmışım bana.
Aleykümselam.
Abi şey diyeceğim ya. Şu var mıydı abi sende şu emoji ya? Ha? Biraz abi seni çağırıyorduk. Bir kere de seni yenelim dedik ya.
Oğlum beyler hayırdır inşallah ya.
Emoji seni bir yiyelim dedik abi. Var mı abi?
Bir sakin olun ya. Ben olayı öğrenmeye geldim.
Abi şu var mı abi?
Bunlar var tabii canım, var.
Vallahi abi olay molay bu sefer de biz emoji.
Şunlar var mıydı ya?
Bu sefer de kardeşin de emoji vs atacaksın abi.
Bunlar var mıydı ya?
Kardeşin sana kafa tutuyor şu an.
Haydi ortalık karışır Tekno, sen hain bir insan değildin kardeşim. Sen bir güzel bir kardeşimizdin. Ne oldu, hayırdır inşallah.
Bu sefer işler değişti. Yani bir kere de ben seni yenmek istiyorum.
Tamam oğlum, bana şunu söyle. Seni kim tuttu?
Sen <laughs>
Sevmeyenimiz var eyvallah, sıkıntı yok. Seni kim tuttu onu söyle.
kimse tutmadı abi valla. Ben kendi isteğimle seni yenmek istiyorum.
Kimden kaç para aldın onu söyle.
Sen herkesi yeniyorsun gözümün önünde. <laughs> Senden para almadım abi.
Kim bu Eray ki?
Seni <laughs> o da benim kardeşim abi.
Kim bu Eray kim?
Seni yenmek için çektim abi. Yetmezsek yine yeneriz yani.
Ya Tekno bak.
Yetmezsek adam da çekeriz abi. Daha hazırda bir sürü adamımız da var ha.
Aslan kardeşim. Aslan kardeşim. Kaç yıldır benim yanımdasın, tamam mı?
Evet abi.
Mehmet Uğur'a kafa tutulmayacağının farkında değil misin?
Evet abi.
Mehmet Uğur bunun altında kalır mı? Sen bunları bilmiyor musun?
Ya abi sen bizi yenemezsin. Sen bizi bu sefer yenemezsin abi.
Ya emoji yap ya.
Bu sefer.
Hadi boş ver, emoji yap.
Ha, aynen öyle abi ya.
Hadi yen beni.
Oğlum ben sizi bu
Hadi beni bir
Aynen emoji yapalım abi.
hesapla yenerim lan.
Niye
yen ya.
Ben sizi bu hesapla yenerim.
böyle boş konuşuyorsun?
Siz iyi misiniz? Kendinizde misiniz manyaklar?
E yen abi.
Beni bir yen ya.
Peki abi o hesapla bu hesabı da yenebilir misin abi?
Çıkarın lan.
O hesapla bu hesabı yenebilir misin abi? Ha?
Böyle mi olacak? Eray ne yapıyorsun oğlum?
Aynen öyle abi.
Oo.
Al abi. Bizde de var yani o. Gel abi gel.
Bir dakika.
Gel abi hadi.
Oğlum sen neden bu kadar kinlendin lan bana?
Full artı full yani abi, hiç sıkıntı yok. Fark etmiyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum, siz manyak mısınız?
Abi hiç sıkıntı yok. Bir kere de biz yeneceğiz artık yani.
Bu Samet kim baba? Samet fenalık bir ha.
Gel abi hadi. Daha abi daha devamı da var ha.
Tamam. Bir dakika, tamam abi kapışıyoruz madem.
Yani sen bizi yenemezsin.
Çenen konuşmasın, bekle, çenen konuşmasın. Beyler çıkarsanıza bana şunu. Üçünüzden herhangi biri çıkarsanıza bana şunu. Haydi Samet.
Samet daha nadirini göster Samet.
<laughs>
Sen üstündeki basketbolcuyu çıkartsana abi. Sen üstündeki basketbolcuyu çıkartabilecek misin abi?
Tamam basket al. Basketbol. Aa, bunu çıkart hadi basketbolcu yerine de.
Tamam.
Haydi.
Tamam abi o zaman şöyle bir şey diyeyim abi. Sarı basketi çıkart abi ona karşı.
Ne alakası var oğlum, basketbolcu bir tane basketbolcu. Ne?
Nasıl bir tane?
Samet'te açık deniz seti mi var?
Sarıyla beyaz ayrı. Al abi, al abi, al abi.
Oğlum dur dur, Samet'te açık deniz seti var.
Başka ne istersin? Abi daha sen hiçbir şey görmedin. Sen rahat ol. Gözlüğü de var yani abi.
Oğlum Rich Brian da var. Oğlum siz manyak mısınız? Siz niye bana bu kadar kinlendiniz?
Sen artık yani çok fazla olmaya başladın abi. Biz de dedik ki kendi aramızda bir çete kuralım. Mehmet abiyi bir yenelim ya, görsünler.
Kardeşim benim bu hesabımı yenebilirsin.
Aynen öyle.
Sadece bu hesabımı yenebilirsin. Anladın mı? Şimdi beni bak beni Oğlum beni uğraştırma.
Ya abi Allah aşkına kral hesabı getir yine yeneriz. Hiç fark etmiyor abi.
Şimdi çıkıp da gidip mi girmeyeyim 99 seviye koleksiyonu, anladın mı?
Ya Ya abi gir gel abi, hiç fark etmiyor abi. Gel, kralı gelse yine yenemeyecek abi. Rahat ol yani, bu sefer biz kazandık.
Kralı gelse yenemeyecek.
Bunu kabulleneceksin abi.
Üçünüz müsünüz siz?
Aynen öyle abi.
Ben bir hesap getireceğim. Üçünüzü üst üste koyup öpeceğim.
Yok, bir kişi daha gelebilir abi bizden.
Hazır mısınız? Tamam, dördünüzü de üst üste koyup öpeceğim.
Tamam, fark etmiyor abi. Çek, kralı gelsin abi.
Beni bekleyin.
Kral gelsin abi, kral kral. PUBG'nin kralı gelsin.
Bak tamam.
Ya da PUBG'nin ta kendisi gelsin.
Size şöyle bir şey yapacağım. Güzellik yapıyorum bak, sizi böyle fantezili bir şekilde öpeceğim. Önce full X-Suite'lerin olduğu, full silahların olduğu, full arabaların olduğu bir hesaba gireceğim geleceğim.
Evet.
Tamam mı? Daha sonra da full nadirlerin olduğu bir hesaba gireceğim.
Fark etmiyor.
Size iki tane hesap getireceğim.
Fark etmiyor abi.
Fark eder mi fark etmez mi getirdikten sonra görürsünüz.
Kafana göre. Gel. Kim kimi yer, sıkıntı yok abi.
Bekle.
Gel gör.
Bekle, senin ID'ni alıyorum, kopyalayacağım, diyerek hesaptan istek atacağım sana.
Tamamdır, hadi bakalım abi. Görelim kimin şeyi daha büyük abi.
Ya istediğin hesapla gel dayı ya. Fark ederse kahrolayım.
İstediğim... Tamam kanka, istediğim hesapla geleceğim.
Aynen bu arada.
Bu
Fark ederse kahrolayım.
Hadi. Tamam.
laflarınızı unutmayın. Sizi güzel bir üst üste koyup öpeceğim ama
Tamam.
Hiç sıkıntı yok abi.
fantezili bir şekilde. Ona göre.
Hadi bakayım. Hadi bakayım görelim.
Fark etmiyor abi.
Hadi.
Kral gelsin kral abi kral.
Hadi gir gel.
Oğlum şerefsizlere bak. Çete kurmuşlar, bana meydan okuyorlar. Ben sizin ağzınıza sıçtım ki. Arkadaşlar bu mevzu bitmez. Bu mevzu sabaha kadar gitmez. Ben bunları yerim. Ben bunları ıstırırım. Hemen hızlı bir şekilde önce 97 seviye koleksiyonlu zırh X'lerin dolu olduğu hesabıma giriyorum. Evet hesaba girdim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi rahatız. Rahatız. Bunlar biraz iddialı konuşuyor ama bakalım başımıza neler gelecek. Aras'ın hesabındayım. 97 seviye koleksiyonum var. Yani bence gayet geçerli bir hesap. Hiçbir sıkıntı yok. Her şeyimiz full bu hesapta. Sadece bu hesapla bile yenebiliriz ama ben hainliğe, nankörlüğe acımadığım için gideceğim bir tane de nadir hesap getireceğim. Bendesiniz, rahat olun. Hemen şu ipneyi bir ekleyelim. Artık ağzımı da bozacağım. Nankör şerefsiz. Yorumlara da bekliyorum. Nankör tekno, ebenin nikahın tekno yoruma yazabilirsiniz. İsteği gönderdim. Kabul etsin. Direkt gireceğim. Ağızlarına sıçacağım. Davet attı, davet attı.
Yani abi, abi biz 4 kişi olduk abi. Nadirlik var mı abi ya o hesapta, Mor Bey falan? Hı?
Selamun aleyküm öncelikle.
Tamam.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Abi yani hiç fark etmiyor.
İpne Tekno.
Heh.
O senin üzerindeki beyip senin değil. Tamam eyvallah.
Efendim abi.
Holigan eyvallah. Holigan doğrudur.
Hadi Fatih abim de yen.
Evet.
Beyler.
Oligan zaman yolcusunu yap da bir nadir set görsünler Oligan ya.
Ula Fatih abi senden bunlardansın.
Fatih abimi de yen abi hadi.
Evet, Fatih abi de bizden. Fatih abi de bizden.
Abi sen de mi bunlardansın?
Abi şimdi sen ne yapacaksın? Abi hainlerle dolu etrafı. Aynen öyle abi.
Oğlum siz lan siz deli
Hiç fark etmiyor yani.
Güzel yerdeyiz ya.
misiniz? Bana niye bu kadar kinlendiniz oğlum?
Hiç fark etmiyor abi. Seni yeneceğiz abi. Bu sefer YouTube camiasında seni yenilebilir olduğunu göstereceğiz yani, anladın mı?
Tamam. Bir dakika ben...
Ama yok, benim Mehmet'e sözüm var.
Kralı gelse yine seni kurtaramayacak abi.
Sen adamsın.
Ben Mehmet'in tarafındayım.
Fatih abi o hesap bizim lobi troll hesabımız.
Abi bizi satmaman lazım.
Fatih abi benden. Kes sesini lan, konuşma.
Tabii.
Fatih abi benden.
Fatih abi, Fatih
Buyurun.
Şimdi sizin ağzınıza
abi bize yapma. Fatih
Çıkartın abicim.
sıçacağız.
abi yapma.
Fatih abi.
Fatih abi ondan alacaksan çık abi.
Çıkartın abicim. Çift VFT çıkartın. Krevi çıkartın.
Çıkartın abi. Haydi çıkart çift babe
Sat sat sat.
Başladık.
krep çıkar.
Star çerçeveyi çıkart.
Haydi.
Bekliyoruz.
Fatih abi düşman
Fatih abi.
Tamam,
olmayalım abi.
Dur dur dur.
mor vape çek abi. Mor vape çek abi.
Bir saniye beyler, bir saniye beyler, ortalık karışacak.
Hadi abi. Hadi.
Bak Fatih abi önce ben...
Babacım lafımızı yiyeceğimize herkese kötü olunur. Lafım yerde kalmaz.
Adamsın sen. Abi önce ben bunlarla zırh X araba silah kapışıyorum.
Ya gelin 4 hesabız ya. Her türlü alırız bunları.
Kes sesini, sus. Ağzına sıçarım. Ben bunlarla önce zırh X kapışıyorum. Silah araba kapışıyorum. Sonra ben bir tane daha hesaba gireceğim. Nadir kapışacağız. Seninle birlikte kapışacağız. Seninle ben olacağız Fatih abi. Bunların ağzına sıçmamız lazım.
Hayır.
Çıkarın oğlum bana X-Suite'lerinizi.
Ya fark etmiyor abi, fark etmiyor.
Bilsem çağırmazdım ya.
Çıkarın oğlum bana X-Suite'lerinizi.
Buradayız.
Haydi.
Ne çıkartalım abi?
Haydi. İstediğiniz X-Suite'i çıkarın bana.
Suite'leri mi? Çıkartın, çıkartın X-Suite'leri.
Çıkart, Galakra'yı çıkar. Hadi çıkartın X-Suite'leri.
Çıkartın X-Suite'leri.
Çıkar. Tamam. Hayır, aynı anda gidiyoruz. Aynı anda bekle. Galatri'yi çıkar kardeşim bana.
Eray destek ver Kirve.
Abi 5 kişi gelin ya.
İkişer X-Suite olarak hiç fark etmiyor.
5 kişi gelin. Al.
Tamam, Koralev çıkar.
Koralef 7 seviye.
Hiç fark etmiyor.
Koralev çıkar.
Çıkar.
Koralev çıkar. Koralev çıkar. Çıkar Koralev'i. Koralev'i. Ha, varmış.
Çıkar. Var. Çıkart kardeşim.
Arkada kalmış.
Fiore çıkart. 7 seviye Fiore çıkart. 7 seviye hiçliğin cazibesi çıkar.
Yani abi öyle kadar şaka olmuyor.
7 seviye Karanlık Efendi çıkar. 7 seviye Silvanus çıkar. 7 seviye Çığ çıkar. 7 seviye Poseidon çıkar. 7 seviye Firavun çıkar.
Ahmet, Eray.
Haydi beyler çıkarın.
Al, al abi, çıkartıyorlar.
Hadi çıkarsınlar. Sadece kuzgun çıkardı oğlum adam.
Al abi, aç, çıkıyor abi. Aa, Eray gösteriyor abi.
Tamam, Eray'a bakıyorum.
Abi bütün X-Suite'lerin hepsi full abi.
Tamam.
Ah.
La siktir, neresi full?
Aa, Samet de gösteriyor abi.
Silvanus'a dön bakayım, Silvanus'a.
Gösteriyor abi.
Oğlum adamın Silvanus'u 3 seviye lan. 1 seviye 3 seviye lan. Bu mu oğlum getirdiğiniz hesaplar? <laughs> Tekno bunlarla mı geldin bana?
Fatih abi sen bana yardıma geldin ya.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Fatih abi benden. Fatih abi beni satmaz.
Sen burada Mehmet'in burada olduğunu söylemiyorsun.
<laughs> Ya oğlum kendi kazdığınız kuyuya
Dedim ya abi.
Abi sen niye abi sattın ya?
düşersiniz. Hadi beyler hadi kapışıyor muyuz? Bak X suite'ler okey.
Ama verilmiş sözümüz var.
Abi bir şey diyeceğim. Tamam. Tamam abi. Hadi X-Suite aldın.
Tamam hadi Azem de bizden olsun hadi.
İşte bu.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Al abi. Al 5 kişiyiz.
Azem de bizden olsun hadi.
5 kişiyiz hadi abi. Yeneceğiz abi seni.
Azem abi Mehmet Uğur'la kapışıyoruz abi.
Yeneceğiz abi, yeneceğiz, yeneceğiz.
Gel Azem Reis sen de gel.
Başka çaresi yok. Yeneceğiz yani.
Alayınız gelin. Ama bu hesapta nadir kapışmıyorum şu an. Bu hesapta X suite kapışıyorum.
Azem, Mehmet abi yeneceğiz hadi.
Sonra nadire geçeceğim beyler. Sonra nadire geçeceğim. Bana X suite'le gelin haydi.
Hiç fark
Mehmet,
Azer
etmiyor abi de bir şey
Mehmet,
abi oyunda değil mi ya?
diyeceğim.
Azer abi nerede ya?
Efendim abi.
Mehmet, sen ilk suitlere silahlarla
Abi.
Sesim geliyor mu?
arabada kapış.
Öyle.
Nadirlikte ben devam ederim.
Geliyor abi.
Beyler hadi X suite'de kapışan var mı?
Yasin de bizden ya.
Eray yattın aşağıya X suite'de kardeşim.
Fatih abi mor beypin yoksa bence hiç gerek yok yani nadirliğe girmeye ya.
Ne alaka oğlum?
Grev var burada ya.
Tamam, Holigan'da beyaz beyp var mı?
Sarı çelik var ya.
Var mı?
Tamam.
Junior X-Suite mi var?
Sarı beyip var mı?
Holigan beyaz BP giy kirve.
Yasin
X-Suite var.
Gir
abi bizden, Yasin abi
Giyin turuncu
beyaz BP giy Holigan.
bizden abi.
beypi giyin. Hadi giyin.
Holigan giy.
Azem baba sen mi dur reis? Bekle bir dakika, mevzu karışık.
Holigan giysene.
Sana da geleceğim.
Sarı giy, sarı giy.
Bana da mı geleceğim?
Dur dur, sarı.
Muydu oğlum burada? İki beyip vardı içeride.
Bu kim bana gelecek?
Ben.
Sarı
Mehmet
Mehmet Uğur abi,
bey.
Uğur.
Mehmet Uğur.
Mehmet Uğur gelecek sana.
Önünü açayım bari. O kim bana gelecek olan?
Ben. Aras hesabındayım.
Kim? Mehmet Uğur mu?
He.
He. Sıkıntı yok.
Oğlum ne oluyor kanka, siz
Sıkıntı yok. Gel
Ya Mehmet Uğur'u bugün
kimleri
bana da gel.
yeneceğiz arkadaşlar.
çağırıyorsunuz?
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Mehmet Uğur'u bugün yeneceğiz. Bugün göstereceğiz kimin daha iyi olduğunu. Rahat olun yani.
Ortalık çok fena karışıyor.
Relax.
Abi bir dakika, işimiz bittiyse eğer X suite'lerle ben nadir hesabıma gireceğim.
Gel abi gel, hiç sıkıntı yok yani, fark etmiyor. Git gel abi. Ama bence eksikler de biz aldık ya.
Lan nereye aldın oğlum?
Gel
X suite
Fatih abi bizden olacaksa
Nadirlikle kapışalım gel.
çıkaramadın ki bana.
girebilirsin abi.
X suite çıkaramadın ki bana.
Ben de abi kuzgun altı ya sadece. Ben arkadaşları bekledim.
Bu...
Bizim Samet Gil çıkartacaktı abi sen. Al abi bak Samet Gil sana çekiyor zaten.
Fatih abi ben bunları X suite'de yedim. Samet ne çekiyor oğlum? Samet sadece kuzgun çekiyor. Firavun çekti tamam.
Abi Eray'da full hepsi Samet'in hesabı. Ya beraber abi bu arada.
Lan ne beraberisi oğlum?
Berabere bu arada abi çünkü iki hesap birden koyduk zaten oraya.
Eray'daki Silvanus 3 seviye lan.
Silvanus'un yerine 7 seviye bir tane daha firavun koy abi.
Bende hepsi full oğlum.
2 tane 7 seviye firavun oldu.
Lan niye bende hepsi full? Ben eşek miyim hepsini fulllemişim?
Tamam.
La böyle kapışma mı olur pezevenk?
Hayır.
Adam bizi dolandırıyor.
Abi.
Bekle, senin ID'ni tekrar aldım.
Tamam eyvallah abi. Hiç sıkıntı yok.
Nadir hesabımla geliyorum.
Gel nadirlik yapalım abi. Gel.
Gel, bekle geliyorum. Nadir hesabımla geliyorum.
Tamam.
Tamam, hiç fark etmiyor.
Ben biliyorum. Ben gömeceğim abi. Adamların çektiği hesaplar bu arada Türkiye'deki hesaplar ha. Türkiye'de ismi olan hesaplar. Azem Baba olsun, diğerleri olsun. Türkiye'deki hesaplar, ismi olan hesaplar. Arkadaşlar nasıl yapacağız bilmiyorum. Hemen nadir hesabıma gireceğim. O da 97 seviye koleksiyon. Bu hesaba da girdik. Bu hesaba da girdik. Hemen bir istek atacağız arkadaşlar. Bu hesabımız da Metin abinin hesabı. Mezopotamya biliyorsunuz. Bir önceki videoda bu hesabın tanıtımını yapmıştık. İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Ortalık çok karışık. Ortalık acayip karışık. Hemen ID'sini yazdım arkadaşın. Artık arkadaş, artık tekno değil. İsteğimi gönderdim. Adamların çektiği hesaplar fena hesaplar bu arada. Ve çektiği hesaplar çoğu benimle muhabbeti olan insanlar ha. Yani Fatih abiyi çekiyor. Fatih abiyle biz abi kardeş gibiyiz. Azem babayı çekiyor. Azem babayla muhabbetimiz var. Anladın mı? Şimdi ama ortalık karışacak. Bakalım. Bir isteği bir kabul etsinler, ortalık karışacak. İstek geldi. Bir gireyim lobiye. Selamun aleyküm.
Evet, hayırlı uğurlu olsun beyler.
Ha, Mezopotamya ile gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Abi yani şey diyeceğim.
Evet. Evet.
Şimdi şöyle
Senin tarafa geçebiliyoruz mu abi?
Yok, benim tarafa geçemezsiniz. Benim tarafta sadece Fatih abi var.
bir dakika, hayırdır oğlum, siz niye beni satıyorsunuz? Niye beni satıyorsunuz lan?
Satmadım, sordum.
Biz niye yola
Oğlum sana
Sordum.
beraber gidiyoruz?
kimse demedi mi? Sana kimse demedi mi Mehmet Uğur'a kafa tutulmaz diye?
Demedik mi lan Mehmet Uğur'u yapacağız diye.
Sen
Şimdi abi şöyle, ben böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Ha.
Siz niye beni satıyorsunuz kardeşim? Beraber demedik mi?
Satmadık ya, öyle şey mi olur?
Bu çeteyi beraber kuracağız, Mehmet Uğur'u beraber yeneceğiz.
Beyler kimse yerinden kıpırdamıyor.
Demedik mi? Niye beni alıyorsunuz abi?
Biz Fatih abiyle sizi böyle üst üste koyup öpeceğiz. Müsaadeniz varsa tabii ki.
Yok abi, müsaade ne demek?
Şey diyeceğim. Abi benim bir işim var abi, ben bir çıksam sıkıntı olur mu?
Olur, olur kardeşim, çıkma. Seni en çok seni öpmem lazım. Haydi beyler nadir kapışalım ya.
Şey, nasıl kendimizi affettiriyoruz?
Hadi beyler nadir kapışalım. Affettirme falan affettirme yok.
Neyse ya, denemekten fayda gelmez.
Hadi, hadi deneyelim abicim.
Bir dakika ya, sıkıntı yok.
Mehmet R2'ler senden, Beypler krev benden.
Samet'in ünvanı var mı abi sende?
Tamam abi, R2'leri
Süper hafta var mı?
Dinar neredesin?
giyiyorum.
Dinar gel.
Süper hafta var mı? Holigan çek R2'leri, çek R2'leri Holigan.
Çek. Çek R2'leri hadi.
Çek. Eray çek nadirleri ikili Çek krive, ben gaza geldim.
Bekle. Bekle, çek R2'leri.
Ya
Çek baba.
Al, al abi. Al abi.
Dinar gelse ben gösterirdim Mehmet
Bak bak bak.
Tamam, okey,
abi sana.
Bak gör abi gör.
okey.
Bak Samet Baba da bak basketbolcuları çekiyor abi.
Tamam, yavaş yavaş. Tamam, var bu hesapta basketbolcu da var. Rahat ol kardeşim. Oyunum dondu. Al Ada Wong.
Benim hesap geldi abi karşına.
8 bugün.
Oyun donar.
Ada Wong'un <laughs> az önce benim tarafıma geçmek istiyordu pezevenk. Al bir tane daha R2.
Yok abi, o ben değildim.
Ha sen değil miydin kanka?
Ya
<laughs> Hadi beyler dur. Basketbolculara doğru gidiyorum.
Şey diyeceğim.
Basketbolcular nerede? Ya çok fazla eşya olduğu için basketbolcuyu da bulamıyorum bu arada.
Holigan hadi kardeşim, ben sana güveniyorum. Abi bu arada bir şey diyeceğim. Bunu suçlusu ben değilim. Bu gördüğün abi Samet Baba var ya. Bana ne dedi biliyor musun? Eray'la ikisi abi, yemin ederim bak benim bir suçum yok normal olarak. Geldiler bana şey dediler.
Ha.
Mehmet abi dediler, videoda görüyoruz dediler.
Benim ne suçum var ya Allah Allah.
Hep sen çağırıyorsun. Gidip bizim onu yenmemiz lazım.
Kanka kendinizi...
Gidip bizi onu yenmemiz lazım.
valla bunlar Mehmet bunlar bütün suçları birbirlerinin üstüne atıyorlar.
Hatta bana para rüşvet bile teklif ettiler. Rüşvet bile teklif ettiler abi.
Abi bunlar şu an kendi kendilerine konuşuyorlar.
Ne alakası var abi? Ben doğruları söylüyorum.
Siz kendinizi açıklatamazsınız oğlum. Bak Krev, Bape, Fatih abiden, diğer nadirler benden. Hadi beyler, hadi kapışalım beyler.
Şey diyeceğim abi, vazgeçme şansı hiç yok değil mi?
Yani
Kurtulma.
Oğlum sen bittin. Senin ağzına sıçacağım.
Abi, abi Dinar Türkçe bilmiyor.
Ayrı bir şey o zaten.
Dinar Türkçe bilse çağıracağım da Türkçe bilmiyor.
Abi ben bir bok yedim abi.
Dinar bana bak, sana bir şey söyleyeyim mi?
Valla Samet hep senin yüzünden kardeşim ya. Ben demedim Mehmet abi emoji yapılmaz diye.
Dinar da gelse hiçbir şey yapamaz.
Dinar da gelse bir şey olmaz.
Biliyorum abi, seni biliyorum da.
Ya sadece benden değil, Mezopotamya'yı da geçemez.
Samet ben sana demedim mi Mehmet abi emoji yapılmaz? Niye dinlemediniz kardeşim? Niye dinlemediniz beni? Al emoji yapılmaz dedim.
Oğlum
Alın hadi yapın.
Mezopotamya, bak şöyle söyleyeyim, Mezopotamya şu an Türkiye'de No 1. Yani gerçek No 1.
rahat
Kimse bunu
Evet öyle bu arada.
olun beyler.
Yani o yüzden.
şeyini yapamaz. Türkiye'de No 1. Aynı takımda olduğumuz için sıkıntı yok.
Beyler ne yapıyoruz ya? Fatih abicim sen bendensin abim. Canını yerim senin.
Evet.
<laughs>
Sen yokken beni kendilerine çekeceklerdi ama.
Bu arada Fatih abi olmasa
Aha, ben şey dedim hatta.
Sen niye o tarafa geçtin abi ya?
bak Fatih abi benden olmasa çok büyük ihtimal yenerdiniz beni. Bu doğruya doğru.
Kirve ünvanlar nedir ismi?
Fatih abi ne yaptın Fatih abi?
X suite'ler senden, R2'ler, diğerleri hepsi benden.
Var bizde Babe Mape de var abi.
Samet ben sana demedim mi kardeşim?
Bizde Babe Mape de var yani.
Yenemezsin demedim bu adamı. Abi dinlemediler. Yemin ederim dinlemediler. Ben dedim ki bak dedim yapma etme kardeşim olmaz bu adamı yenemeyiz.
Oğlum Tekno senin oğlum senin ağzına sıçacağım. Sen ayrı, sen bak sen bittin.
Abi benim bir suçum yok bak hepsi bu Samet babanın yüzünden.
Samet Baba bir seviye Poseidon'u var Samet Baba'nın. Bir seviye Poseidon'la mı dedi bana bunu?
Evet abi.
<laughs>
Allah senin belanı vermesin.
Adam bana bir seviye Poseidon çekiyor.
Sevgili kepaze olduk.
Holigan'ın da sadece mor bape'i var anladığım kadarıyla.
Abi şey.
Holigan başka bir şey var mı Holigan?
Alo. Alo. Arka.
Oligan zaman yolcusunu yapsana Oligan ya.
Alo. Sesim geliyor mu?
Zaman yolcusu her şey var abi.
O kim oğlum?
Geliyor geliyor.
Zaman yolcusu. Eyvallah kardeşim, bizde de var.
Ya.
Sıkıntı yok. Al sana zaman yolcusu. Hadi devam edelim. Hadi bana en başta gösterdiğiniz emojiler beyler.
Tamam.
Hadi.
Al abi git oraya.
Al abi
Tamam
Var abi.
yaptıklarını yapayım da çoğu yoktur büyük ihtimalle.
abi ben de şöyle biraz destek. Abi ben şey yanlış anlama yanlışlıkla emojiye çarptım abi.
<laughs> Al abi onu da yapayım.
Elim yanlışlıkla emojiye değdi.
Lan eli dokunanı eli yanar eli.
Al abi onu da yapayım.
Vallahi
O
Onu da yap.
eli dokunanın
hesap full emoji.
O yok.
eli yanar. <laughs>
Taht yok abi. O da yok abi. O da yok abi.
Ya oğlum alırız alırız ya biraz çabalayın.
Var abi. Bir
Nasıl
Alırsın sen başını
dakika.
yok kardeşim nasıl yok?
alırsın. Tamam Samet Baba devam et.
Abi <laughs> bir şey diyeceğim.
O da var abi. O da var abi.
Samet sen bak benim abime emoji yapıyorsun bak beni sinirlendirme kes şunu ya.
O yok abi.
Ayıp kardeşim
Bir dakika.
O var, o vardır sende.
sen benim abime nasıl emoji yaparsın?
Evet tamam. Bir dakika Tekno, bir dakika dur, Samet'le bir yarışıyoruz.
Abi yarışma değil de eğlencesine bir şeyler
Abi ben senin tarafındayım bilgin olsun.
<laughs> Eğlencesine mi yapıyoruz?
yapalım ya.
<laughs>
Daha demin artist yapmıyor muydun lan? <laughs> Şerefsiz.
Kim, ben mi?
Yok ben abime artist yapar mıyım hiç?
Ben emoji yapmadım ya.
Samet, benim tek
Al abi onu da yapayım.
Abime hiç artist yapar mıyım kardeşim?
hatırladığım ne biliyor musun? Samet'in tek yaptığı buydu ben konuşurken. Tek bunu yapıyordu. Heh, bunu yapıyordu. Ama şimdi yapamıyor kardeşim benim, sağ olsun.
Abi o başka. O vardı abi, geç onu. O da var abi. Bir dakika.
Okey. Bunlar ha kapışmaya devam ediyor muyuz? Tamam. Ben sadece olanları yaptım.
Bir dakika.
İlk 14'ü yaptım.
Ben bir şey yakaladım. Abi Mehmet abi Sende Alan Walker kalbi yok o hesapta.
O da var abi.
Alan Walker'a kalbi yok o hesap.
Ne yok?
Alan Walker kalbim yok abi.
Alan Walker kalbi yok o hesap. Yok yok, o hesapta yok. Mezopotamya'da yok. Ben onu önceden abi inceletmişti onu.
Varsa kafana vururum ha.
Yok abi nasıl var? O zaman bilmiyorum, bir dakika ben pek emin olamadım ben.
Varsa klandan atılırsın. Var mısın?
Hangi hesapta yok?
Varsa klandan atarım seni.
Yok yok o riske girmem. O riske girmem. Ben bu arada seni savunmaya geldim zaten abi buraya.
Varsa atıyorum bak. Oğlum.
Yok abi ama Mezopotamya'da o yok.
Ya yok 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 yok. Atmak istemiyorum. Yok yok, gerek yok, iddiaya girmiyorum.
Beyler var mı söylemek istediğiniz bir şeyler?
Emoji yap abi. Ben yapayım mı abi emoji?
Ya yapabilirsin de.
Ya şey benim nenem sakal tıraşı oluyormuş ya, ben ona bir bakayım geliyorum.
Abi daha ben bak daha Fatih abi devreye girmedi ha.
Anne bekle, anne anne bekle, geliyorum.
Beyler daha Fatih abi devreye girmedi ya.
Abi Fatih abi boş ver. Fatih abi. Fatih abi lobide yok gibi düşün sen.
Yok, ben şu an izliyorum.
Fatih abi yok gibi düşün abi.
Daha devreye girmedin abi, işte onu söylüyorum.
Abi benim annem çağırıyor. Anne tamam geldim.
Evet.
Bir dakika abi.
<laughs> Ya oğlum siz kendi kendinize eğlence aradınız da yanlış adamda aradınız ya. Vallahi billahi. Ama Fatih abi beni satmadın ya, sen adamın dibisin.
Bu var mı abi?
Yemin ediyorum sana. Bunların hepsi
Fatih abi adam dedi.
Nasıl satalım ya?
şerefsiz Fatih abi. Benim ocakta yemeğim var diye.
Abi yemin ederim ben de satmadım. Bak ben Samet'e dedim abi. Samet abi beni gazlayan Samet, yemin ederim arkadan para uzatıyor bana.
Abi git ya.
Diyor böyle böyle diyor, bunu yapalım diyor, Mehmet abi yeneceğiz. Samet demedim, yalansa yalan de.
Ya.
Yalansa yalan de.
Demedim yalan. Yalan.
Ya nasıl yalan kardeşim, yalansa yalan de diyor ben.
Bunlar kendi kendine düştü zaten. Beyler daha kapışmayacaksanız ben elimi daha fazla yormak istemiyorum. Çıkacağım. Var mı bir isteğiniz benden?
Abi şu emojiyi yapsana Mehmet abi.
Hangi emoji kardeşim?
İzliyor musun?
İzliyorum.
Bak bu abi.
Ne bunun adı, ne adı? Ben kanka şey olarak
Oğlum var o hesapta, var var.
Rich
Rich Brain abi.
hatırlamıyorum.
Brian abi.
Var lan, az önce yapmıştım ya.
Rich Brian abi. Yok sen başka yaptın sanki.
Bir dakika.
Yaptı yaptı doğru. Var var o hesapta var var kirve de.
İsmi Rich.
Abi şu Alan Walker kalbine bir baksana abi. Ben merak ettim.
İsmi ne diye geçiyor Rich Brian'ın kanka?
Rich Brian. Richard Brian.
Emojide de mi öyle geçiyor?
Aynen abi.
Oğlum ben onu az önce yaptım. Ha bu, ha burada.
Abi şu bak.
Yok lan bu değil.
Chat'e ismini yazdım abi bak.
Yok abi.
Galiba bu hesapta Rich Brian yokmuş beyler.
O zaman biz kazandık abi.
<laughs> Nereye kazanıyoruz oğlum?
<laughs> Peki.
Ne oluyor kardeşim?
Peki kanka.
Ben Mehmet abimin tarafındayım yani.
Peki
Nereye kazandın
<laughs>
kazandıysan.
sen, Allah Allah.
Tamam ben Rich Brian'dan kazandım. Benim işim bitti. Gerisi sizde.
<laughs>
Aynen kardeşim aynen.
Peki. Peki.
Aynen Samet. Samet hep senin yüzünden ha. Beni abime sen düşürdün.
Beyler kendinize iyi bakın.
Hadi konuş.
Tekno bir hafta yanıma gelmiyorsun. Bir hafta sonra bakacağız duruma göre.
Nasıl abi?
Tamam öyle. Fatih abicim sana selamlar, seni çok
Barış Bey.
Abi.
seviyorum. Teşekkür ederim. Adamın dibisin.
Eyvallah cansın.
Beyler hepinizi öpüyorum.
Evet abi ben de seni çok seviyorum abi. Vallahi ben hep seni savundum. Ben öpüyorum seni.
Hepinizi öpüyorum beyler. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Eyvallah.
Ama baş
Eyvallah.
Kankiler, kankiler. Oğlum ne güzel bir video oldu bu. Nasıl değişik bir video oldu. Size bir şey diyeyim mi? Manyak bir video oldu he. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Gerçekten çekerken müthiş güldüm, müthiş eğlendim. Yani sonu belliydi. Bana bulaşırsan sonunu görürsün. Şuraya sizler için iki tane video bırakıyorum. Eğer beni izlemeye devam etmek istiyorsanız oradan gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.